Evet, Mişmiş T V YouTube kanalından herkese tekrardan selamünaleyküm diyoruz. Bugün neredeyiz Semih?
Bugün Rus pazarındayız.
Ne yapacağız?
Bugün bakacağız, hoşumuza giden bir şey olursa alacağız abi.
Hadi bakalım o zaman bugün Malatya'da ünlü Rus pazarını, bit pazarını geziyoruz.
Yöne bak.
Ne buldun Semih?
Abi dedim belki işe yarar bir şey, anahtarlık. Antik Zafer'i sevindirelim. Şeylerin hepsi geliyor abi. Abi onu ben kazanmıştım ha.
Hani bir iki ürün incele Semih ya.
Abi kaç numara? <laughs> Çok küçük ama orijinal. Yani ben pazarda ya.
beş lira eder mi beş?
otuz sekiz.
Sana tam olur lan.
Yok bana olmaz abi. Giymeden alıp ya çift numara bulsam ayağıma denemeden alıp götürürüm. Abi bu ne için? Motorcuların mı ha?
Aynen. Geç bakalım yanim.
yedi yüz lira mı? iki yüz lira ne abi?
iki yüz çok değil mi dayı lan? Onun yenisi yüz kağıt. Hadi bakalım. Akşam pazarı. Sen bir şey bulamadın. Oo.
Abi çalışı mı? Yok.
Çalışı da onlar kim nereleri tıraş etti acaba?
<laughs>
Ne ya? Aha şarp kafası var Semih. Orijinal ha. Semih bir şey bulamadın mı?
Yok abi, bir ayakkabı bulsam alırım. <laughs>
Bu arada Antik Zafer sayfasını takip etmenizi öneririz. Semih Yiğitcan'ın kişisel sayfası. Ne o dayı?
Şey ya, Türk şeyi de
Eski şey.
bir yemek mi bu ne? He değil mi?
He.
Çatal kaşık. Bu eskiden ondan mı basıp?
Üstünde Y nokta İTÜ diyor. İstanbul Teknik Üniversitesi.
Öyle mi? Ha.
Aynen.
Ah Allah'ım. Vay kafanız çalışıyor gençlerimizin ya.
<laughs> Estağfurullah abi.
Vallahi. E biz baba o ilkokulu bile bitirmedik ha. Bizim zamanımızda. Ya o
Bu ne? Bu da bizim paramız mı abi?
Yok. İngiliz. İngiliz.
Üstünde Türk, Türk bayrağı var ya. O eski, onu ben de bileyim ya. Başka ne var? Şu ne? Aa, bu para değil.
Ha, kağıtları var, evde kal.
Kağıt paralar da var. Eski.
Aha düştü.
İstanbul Teknik Üniversitesi. Heh, doğru ha.
Aynen abi. Al onu al.
Bu mu?
He ya, onu satın al, hatıra olsun.
Değil mi?
Bu ne ya? Çeyrek para mı? Yarım para mı? Hadi kolay gelsin. Ne buldun?
Abi biz onun tekini elli kuruşa satıyoruz.
Neyin tekini?
<laughs> O paraların tekini.
Slogan neydi Semih?
Abi İstanbul Topkapı'da, Ankara Dış Kapı'da, İzmir'de Fuar'da, Malatya'da burada. Abi buyurun. Abi şu beyaz ayakkabı gel. İçli dışlı bir de ya. Şuralara da bak.
Ne ararsan burada. Bu şu benim arabanın stopları değil mi? Semih benim arabanın yanına bir gitsene, stoplar üstünden. <laughs> Bu ne ya? Esat'tan kurşun. Aa, bunlar bakır işlemesi yapıyorlar. Semih hazineyi buldun.
Abi işe yarar bir şey yok ya.
Nasıl?
Bak bu toprak altı.
Ne?
<laughs> Toprak altı.
Detaylı göster. İşe yarar mı?
Yok abi ya.
Bu ne la, kalpli para? Yok.
Bu kesin Dubai falan şey Arap ülkesinindir abi. Adamlar zengin olduklarını paranın üzerinde bile belirtmişler.
<laughs> Nasıl belirtmişler?
Baksana şekillere, yan şekillerine.
Ha, şekillerden anladım.
İşime yararsa burada farkları var.
Abim bize özel bir kutu getirdi. O ne?
Antik zafer göstermek lazım. <laughs> Bu gümüş olabilir ama.
Var mı ilginç bir şey?
Olmayabilir.
Böyle gümüş var oğlum.
Bundan muhtar duran da çok var Deren'de de.
<laughs> Böyle küçük şeyler güzeldi abi. Daha değerli oluyor. Ya buna de ki abi ne kadar mesela? Buna diyeceği yirmi lira.
Vah.
Vallahi abi yirmi lira ne? Abi ben elli liraya bunların hepsini, abi bu kadarın hepsini verem abi.
Aha delikli para. Euro mu la? Ay.
Abi fiyatlar ne kadar?
Abi parasına göre. Toptan dersen öyle hepsine toptan da veririm.
Mesela bu kutunun içindekiler ne kadardır abi toptan?
Toplam ne kadar olur?
Şu.
beş yüz lira olur.
Harbi dümen diğeri ya. Ya bunları işte tek tek seçmesi var. Şeyine bakacaksın, kırığı çıkığı var mı? Bunu nereye bakacaksın abi? O diğeri var ya vilayetin altındaki abi.
Oradakiler temiz.
He. Ben senin gibi.
<laughs> Aha tansiyon aleti.
Dur ya, para para satmıyor. Bak kalemler var. Kalem var. Geldik buldum.
Hocam bunun medium'u var mı?
Abi oje ha.
İş. Kolezyon. Marka vermeyelim. Telif yeriz seni.
Koronadan dolayı kapalı alan olmaması için dışarıda tezgah açmışlar. Hoş bir şey bulsam alırım ama abi. Tavukların müzik dinletiyorlar.
Semih bu ne? <laughs> Job. Lazımsa.
Yani geleceğim. Yani buradan
Yazar kasalar, postlar, tencereler, tavalar, saclar. Bu pazarda ne ararsanız var. Aa Semih şurada at da var.
Samet'i kaldırdım ama.
Ne o?
Tamam. Aa, çanta.
Aa, nasıl çanta la bu? <laughs>
Alo.
Burada kravatlar.
Ya parçasını alacağız, içine bulamayız yani.
<laughs> Buldun gene.
Düğün çekmeye giderdik abi.
Öyle bir göster onu. Panasonic marka bir kasetli video makinesi. Video. Video makinesi.
Çalışıyor mu dayı?
Bilmiyorum ki. Sana yüz elli lira al götür. üç yüz lira diyordum ha.
Abi bu zaten
üç yüz lira dediğim valla.
bu zaten üç yüz ellisi çekenler iki yüz ellisi son ürün o da. Ben kullanıyorum.
Yalan yasak olsa,
Söylerdim yine.
paralı olsa.
Her türlü söylerdim. Tövbe abi, öyle bir şey yok. Hayatımda ilk defa gördüm. Abi bunlar güzelmiş ya. Bunlar kesin bir Garyoro'nun şeyidir, paçasıdır.
Fer, Ferfoje miydi neydi? Demir o, sarıya boyamışlar. Pisket cenneti.
Efsane.
Ulan şu benim çalınan pisketler mi Semih?
Şahane bir şey. Yani bir buzdolabı ne kadar şahane olabilir ki? <laughs>
Pisketler beleş gel.
Geri yerdir yerine almayacaksa ben alırım abi.
Kayısı kasalarını sosyal mesafeye göre dizmişler Semih. Kayısı kasaları. Bazen de böyle konuşmama benim şey yapıyorlar da Semih, sen bu duruma ne diyeceksin?
Ben seni çok beğeniyorum abi. Bak sen dün gece beni aradın. Elim ayağım titredi. Bugün nasıl geleceğimi bilmiyorum. Mükemmel bir şeysin.
Aha.
İnanılmaz.
Disket. Vay be.
Ne ya bu?
Eskinin işte C D'si ya. Vay be.
Acaba içinde kimin neleri vardı?
<laughs> Bunun içine çok bir şey girmez ha. Bekçi nöbetleri, valilik yazıları, şoför nöbet nöbetleri, fazla çalışma çizelgesi. Vay be.
O muhallik muhallik diyor. Neyse biz geri yerine koyduk. <laughs> Ne buldun ne?
Bunu nostalji olarak çekebilirim abi aslında.
Vay. Hakiki Osmanlı mı?
Osmanlı abi. Bak sor, bu Sultanahmet'in der. Bak abi. Abi bu ne? Çeli var mı abi?
Ne diyeceksin sen? Ben onu. Ben onu.
Beklerim. Bu tespih, o tespih çok pahalı.
Dayı şu zırh, zırh ne kadar?
yüz lira imkansız dayı.
Dayı zırhın fiyatını soruyor abi bak. Zırh zırh.
Zırh zırh.
Zırh yüz lira.
Sıfırı da yüz lira. Sıfırı da yüz lira.
Eski abi. Bu eski abi. Sıfır değil abi.
Eski daha değerli abi.
doksan lira yaparım abi.
Son fiyat.
Sana bir şey söyleyeyim mi? on lira versem o tespihi alırım ha. Vallahi diyorum.
Alanın elinde kalıyor.
Alan mı? on liraya alan mı?
Ne yapacaksın oğlum ya?
He?
Ne yapacaksın?
Ha, nostalji olarak kurayım yani.
Verirse al.
on liraya.
Bakalım Semih o tespihi on liraya alabilecek mi?
Dayım o tespih son ne kadar olur? O tespih son ne kadar olur?
Sarı mı?
He.
Nasıl ya?
Vallahi yüz lira verilmez dayı.
Abi satayım ben burada. yüz yüz elli liraya satayım. Ne diyeyim?
Yok abi yok. Vallahi on beş lira veririm. on beş.
Hadi geç. Hele gel hele.
<laughs> Pazarlık tutmadı.
Hava al biraz. Hava al.
İmkansız dayı, laylonu.
Yok. Hava al yavrum sana.
Ne diyor?
Hava al diyor biraz.
Ne ararsan var ya. Aha. Burada bir madalya daha bulduk. Ne diyor? Malatya Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü. Şurada bir yüzük. Aha. Minik verem savaşçı. Başka gözümüze çarpan. Daha hayırlı işler. Cevap yok. Aa, burada da para var Semih.
Tamam var abi.
Ha. bir lira. Bu ne?
Bunların hepsine yirmi bin lira ister.
Ne la, Rusça mı? Aa, bunu hatırlıyorum bak, yirmi beş bin lira. Çekirdek alırdık bunu. Şunu da hatırlıyorum. bin lira.
Bu ne? He, yirmi beş kuruşmuş.
Abi bu ne kadar? Şu sarı olan.
O altmış beş lira.
altmış bir.
Şunlar var. yirmi beş. Şunlar var on beş lira.
He, bundan bende vardı lan. İçinde akrep var bak. Aa, burada da paralar var Semih.
Hı hı, gördüm abi.
Ne bunlar? Five pounds diyor. beş pound.
Sosyal mesafeye dikkat edelim.
Gerçek mi bu? Dikkat etmiyorlar komiserim. Bu ne? Yüzük.
Dikkat edelim.
Tutankamon'un heykeli Semih, bak bu da.
Baba heykele bir bakabilir miyim abi?
Bak bak.
üç yüz lira.
üç yüz mü?
Yeni bunlar abi ya. Bak soralım. Abi bu ne kadar?
altmış beş. altmış beş. Onun büyüğü var seksen beş.
Bu ne kadar abi?
üç yüz elli.
Peki şu
O yüz elli bu.
bu takım mı yoksa tekli mi bunlar?
Hı?
Bu takım mı yoksa tekli?
Teşekkür ederim Semih. Sana film almamı ister misin? Neymiş bu? The Guardian, koruyucu.
İzleyecek bir evim yok abi.
Aa bak, çok güzel bir aşk filmi Semih bu. Bir kadınla bir erkeğin arasında geçiyor.
Benim aramdan olacak.
<laughs> Başka diye neyin arasında geçebilir ki diye. Abdülhamit düşerken. Hmm. Müzik C D'si var. Kıraç. Bu ne? Yok ya.
Allah kimseyi bırakmasın.
Aşkın cefasını hep bir taraf çeker.
Abi şurada orijinal paralar var.
Haklı. Nerede orijinal? Aşk engel tanımaz Semih. Bu filmi izleyelim.
Gerçek parayı parayla satıyorlar.
<laughs> Ne?
Gerçek parayı parayla satıyorlar.
Hani?
Sana bir şey söyleyeyim mi? beş tane sahtesini de ilk defa gördüm. <laughs> Do dolarlar.
Bunlar şey la. Düğünlerde saçtıkları para işte. O ne?
Bu yarım para mı abi?
Yarım para değil la. Euro, euro.
Hayatımda ilk defa euro görüyorum. Euro.
<laughs> Vay euro vay.
Hayatımda ilk defa gördüm.
Şuradan bir ayakkabı çöz ben.
Sen kaç numara giysin Yusuf abi?
kırk iki.
Biraz açılmış ama yanları.
Şu Adventure yazan var ya bak.
Şu mu abi?
He.
Bu da açılmış abi ya.
Abi bu ne kadar da yok?
Abla.
La ayakkabıyı çiğnemen la.
on lira.
Gençler on lira bulamazsınız vallahi, yenisi on beş lira. <laughs> He? Oğlum Türkçe konuşun lan. Aha.
Bu güzel bir şeye benziyor. kırk iki numara.
Tam benlik lan. üç lira vereyim buna.
Vallahi Yusuf abi al.
Hı?
Yıkar giyersin.
Esat'tan kırk iki mi lan?
Ya vallahi kırk iki ama açılmış.
Ucu açılmış lan.
Bununla bir pazarlık yaparlar. Yapıştırırız abi. Abla bu yırtılmış, ne kadar bu? Vallahi yırtık.
Neresi yırtık?
Aa bak.
He, ne verdin?
<laughs>
<laughs>
Ne verdin?
Hazırlanmış gelmiş.
Ne verdin?
Aha Semih sağlamını buldum.
Aa, aynısı mı?
Yok, ucunu bantlamışlar.
Ne vereceksin?
Yusuf abim. Yusuf abim ne kadar veriyoruz?
Kartın içinde mi?
Yok, kartın içinde takabilirsin abi.
Aha orijinal Nike'lar, Adidas'lar.
Abi buyurun.
Orada ne var?
Biraz önce bir ticarete tanık oldum. yüz liradan on yedi liraya kadar düştü adam.
yüz liradan on yediye.
He vallahi.
Pazarlığı yapan da Arendel herhalde. Aha. Var mı işe yarar bir şey?
Sor bunu altın der.
<laughs>
De. Beyaz altın.
La altının beyazı siyahı mı var al.
Abi bak buna beş liraya tarttılar. Hemen şurada ayarlayan ayarını bir üstüne çık baksana kaç kilosun. Bunu nereden ayarlıyorlar? Ha şuradan.
Ben kilomu bileyim Semih. Aha gel gel.
Abi tahmin et kaç kilo?
Video çekmek ücretli.
<laughs> Canı sağ olsun abi. Gel gel Semih buldum. üç yüz dört yüz lira eder.
Aa telefon güzelmiş. üç yüz dört yüz lira ama yok abi ya.
Hı. Oğlum bu sağlam çalıştırırsan eder. Zenit marka eski bir fotoğraf makinesi. Şuna sor hele on lira vereyim. Şunu on liraya alsana sen. Kılıfı da var lan.
Çakmak koleksiyonu var abi burada. Yeni nesil.
Akik taşları, nazar, stres, her şeye iyi gelir.
Dayı bu ne kadar?
iki yüz elli lira.
iki yüz elli mi?
Çal- çalışır mı abi?
Bunlar çarşı eski orijinal deri kılıfıyla birlikte.
Çalışmazsa işten çıkarın.
Abi her derde deva. Strese, nazara.
Hadi lan.
Vallahi akik taşı.
Bunlar farklı, bunları herkes bilmez.
He. Orijinal.
Bunlar orijinal malı.
Bak şu telefon bir zamanın efsanesiydi Semih. Aha önüyor.
Şunlar telsiz mi abi? Vallahi da iyi mi abi?
Aha düştü.
Selamünaleyküm abi.
Drone da var. iki yüz lira. Çalışayım abi.
Çalışıyor da
Uçmuyor. He.
Bir bakabilir miyim abi?
Bak kardeş bak.
Semih hayallerini süsleyen bir drone değil mi o? Kumandası yok.
Şurası şey ya. Şurası zorluk çıkarıyor, bir şey yok da.
Bir de iki tane ha bu kamera şey bilgisayar kameraları değil mi Yusuf abi bunlar?
Kamerası mı var? He. Akıllıca düzenlenmiş. Ne için kullandı acaba?
Sor el yapımı.
Tekerler şişme mi lan? He.
Sor el yapımı, bunu yapan ölmüş.
Ölmüş mü? Eski ne?
Bu da antika.
Kötü şeyler göstermiyoruz Semih. Sigara sağlığa zararlı.
On saat bulsam alırım ya.
Gel gel. Aa şu saat güzelmiş.
sekiz yüz.
Abi sen let koy ne diyeceksin ya?
Ya seni boş vereceğim, para verene bakacağız.
Ver üç yüz elliye gide.
Ne işi çekiyorsun?
He?
Film çekiyor.
Satacağım.
Film çekim lan. Bisiklet güzelmiş, görüntüyü alam dedim.
Haydi.
Ha?
üç yüz elli.
Ne? üç yüz elli bir teker vermeyeceğim.
Hayırlı olsun üç yüz elli. Ve?
Ha?
üç yüz elliye tekerini vermiyor adam.
Ben dört yüz vermişim.
beş yüz bir tane teker şimdi.
altı yüz elliye bisiklet veriyorum, beş yüz nasıl teker oluyor?
Ve işte oluyor. Sıfır bir git bir al.
Ya öyle oluyor tabi.
Kalite mal al. Hani?
Hani kalite? Markası ne?
Marka yok.
Marka yok.
Ya bir de marka yok.
Marka tırnak.
Hayden Germany.
Ya sen üç yüz elliye bu gençlere ver gide dayı. Akşam pazarlığı. Nakit para akışı yok. Bak gitme gel. Adam kaçtı üç yüz elli dedik.